İzmit ilçesinde aracın trafik ışıklarında bekleyen özel halk otobüsü ile otomobile arkadan çarptığı kazada can pazarı yaşandı. Kazada yaralanan yedi kişi hastaneye sevk edildi. Kazanın şiddetiyle araçtaki sürücü, sağ koltuktaki yolcu ile özel halk otobüsündeki beş yolcu yaralandı. Çevredeki vatandaşlar adeta can pazarı yaşanan kaza yerine yardıma giderken, yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Bölgeye ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yedi yaralı, ambulanslarla hastanelere sevk edildi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.